<clears throat> Selamünaleyküm. Ee, biraz şöyle dağlara doğru çıktım arkadaşlar. Ee, etrafa bakayım biraz dedim. Çünkü yağmurlar geliyor. Yağmurlardan sonra gezmek biraz zor olur herhalde. Altın işimize devam ediyoruz tabi. Ee, en ufak şeylerde hemen haberiniz olacak. Yani e, ses az geliyor olabilir. Çok sessiz arkadaşlar. Şimdi biraz gezdim dolaştım. Gördünüz zaten. Yani pek bir şeye denk gelemedim. Ee, az önce e, aşağıda arkadaşlar vardı, iki kişi. E, motorlarının lastiği patlamış. Allah'ın işine bak. Yani ben de buraya geldim. Uğradım yani daha doğrusu. Normalde ben burada çay içmeyecektim. Başka yerde içecektim de. Buraya uğradım. Bende bir tüp vardı arkadaşlar. Şöyle büyük bir tüp. Lastik patladığı zaman onu sibob'a takıyorsunuz. Havayı basınca şişiriyor. Patlak yere kapatıyor. Sizi gideceğiniz yere götürüyor. E, aylardan beri bende duruyordu o. Yani o aklıma geldi. Hemen o arkadaşlara yardım ettim. Şimdi videoda da göreceksiniz zaten. Yardım ettim onlara arkadaşlar. E, patlaklarını yaptım. E, yollarına devam ettiler. Bol bol dua ettiler.
İşte yani buraya da gelmek aslında demek ki onların hakkıymış. Allah beni buraya o yüzden göndermiş, yardım etmek için. Bizden başka kimse yok, inanın bana. Yardım ettim. Gittiler arkadaşlar. Çok da memnun kaldılar. Dualarını aldım. Bana lazım olan da bu zaten. Birine yardım etmek. Ee, karşılığında dua alabilmek. Yolda kalmışa yardım etmek gerek arkadaşlar. Bakın videoda göstereyim. Biraz yürüyüşe başladım arkadaşlar. Ezan sesleri duyuluyor. Aşağılardan bayağı uzaktan geliyor ama. Şimdi şunu ikiye böldüm. Şöyle bir bakın. Kalsit ama şey olmuş. Ne diyorlar ona? Selestit kristaline artık dönmüş. Bunun içi boşluk olmuş olsaydı bu gördüğünüz içindeki uzun tel tel kristaller şeffaf olacaktı. Çok güzel görünecekti arkadaşlar içi boş olsaydı. Güzel taş aslında. Yani bulamayan da var arkadaşlar. Bunu bulamayan da var. Diğer parçası da burada zaten. Tam gösteremiyorum herhalde ama çok güzel. Böyle yumuşak bir dokusu var. Bu da kuarsit. Şimdi şu içeriye doğru gidelim. Ben orada bir şey gördüm de size onu da göstermiş olayım. Bir de kehribar diyorlar arkadaşlar. Kehribar nasıl oluşur falan. Kehribarla ilgili de bilgi vereyim. Bakın. Bu gördükleriniz çamın sakızı. Şimdi ellerim de kirlendi de. Bakın. Aslında kehribar işte bunlardan oluyor. Kehribar taşı arkadaşlar. Yani e, milyonlarca, binlerce yıl diyeyim. Bu ağaçların e, sakızı Bu içindeki yağı, özü böyle taşlaşıyor. Berrak ve şeffaf görünüyor arkadaşlar. İşte kehribar o oluyor. Bir de çam sakızı dedikleri var ya, işte çam sakızı budur arkadaşlar. Zaten renk de kehribar rengi gördüğünüz gibi. Neymiş? Kehribarın nasıl oluştuğunu öğrendik değil mi? Şöyle bir içeriye doğru girelim arkadaşlar. Ne var ne yok. Bir hayvanla da karşılaşmak istemiyorum yani. Arkadaşlar ben dikkat ettim çevreye. Burası yaşantı yeri. Burada insanlar yaşamış. Çok eski. Öyle emareler gördüm çünkü. Ee, çevreye dikkat ettiyseniz taşlar hep beyaz. Ev yapımında kullanılacak e, yaslı türden beyaz taşlar. Şimdi şuraya doğru girelim. Mantar da görürsek alırız zaten. Yavaş yavaş inek bakayım. Ne var? Şimdi size bir bilgi daha vereyim. Bu gördüğünüz yığma nedir arkadaşlar? Sizce? Bakın etraftaki, yani yukarıdaki taşların hepsi beyazdı. Buradaki taşlar siyah. Şöyle bir bakalım buna. Bakın. Yaklaşık dört metre uzunluğunda, iki buçuk metre eninde. Sizce ne olabilir? Ben söyleyeyim mi? Mezar.
Bu e, Roma mezarı arkadaşlar. Taş yığma Roma mezarı. Ve ön tarafın boş olduğu her halinden belli. Ağaç oradan çıkmış. Bu taraf nereye bakıyor? Doğuya bakıyor arkadaşlar. Doğuya bakıyor direkt. Antik yapılardaki mezarların çoğu doğuya bakar. İnanış gereği. Şimdi peki ben buna e, neden Roma mezarı dedim? Yığma taş olur. Bunun altında oda olur arkadaşlar. Yassı sütunlarla yapılmış oda şeklinde, kutucuk şeklinde bir oda olur. Odanın üzerine de bu taşlar yığılır arkadaşlar. Kapağı vurulduktan sonra kimse açamasın. Açacağı zaman da zaman kaybı olsun diye bu taşlar yığılmış. Bakın. Çünkü e, neden böyle bir kanıya vardım ben? Geldiğim tarafta yaşantılar var. Geldiğim tarafta, arka tarafında yaşantılar var. Yani kiremit kırıkları ve Roma dönemine ait olduğundan şüphelendiğim kiremitler. Tabi bu memleketimizin her yerinde var. Yani böyle yerleri gösterip de size gelin kazın veya gidin define arayın falan demiyorum arkadaşlar. Sadece bilgi amaçlı. Ormanda böyle bir şeye denk geldiğiniz zaman kafanızda fazla düşünüp kafanızı yormayasınız diye ne olduğunu söylemiş oldum. Nereden biliyorum? Biliyorum işte. Yani kazı yapmak yasaktır arkadaşlar. Kaçak kazı yapmak yasaktır. Bir daha diyeyim mi? Kaçak kazı yapmak yasaktır. Neyse biz yukarı doğru gidelim bakayım biraz daha. Arkadaşlar bu gördükleriniz e, somak eşkisi. Eşki. Bundan eşki çıkar. Tabii mevsimi değil şu an e, dökülüyor. Renkleri çok güzel. Çok eski bir yol. Zamanında yapılmış. Ormanın içer taraf karanlık arkadaşlar. Ve tek başımayım. Onu söyleyeyim.
Böyle orman yollarını seviyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim yerler. Bir şey gitti ama ne? Birden gitti şu taraftan. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Normaldir yani. Hayvanların yatabileceği yer. Çok sık yerler. Yolumu kaybettim. Çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir boşluk bulur muyum bir yerden diye. Ama bulurum. Ben bulurum. Bir ağaç kesmişler burada. Demek ki dışarıya yakınım. Bugünkü vaktimi böyle geçirdim arkadaşlar, boş vaktimi. Başka videolarda tekrar beraber olmak dileğiyle diyeyim size. Hava bozdu. Yağmur yağacak. Yavaş yavaş gitmekte fayda var. Bugün de doğanın güzelliğini gördüm. Temiz havasını içime soludum arkadaşlar. Ömrümü bir yıl daha uzattım herhalde. Allah bilir. Onu Allah bilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.